F on altı Muharip savaş uçakları selamlama geçişleri yapacaklar.
Kahraman Türk ordusunun gökyüzündeki çelik kanatları olarak vatan semalarını korumaktayız. Bu uğurda sorumlu Türk vatanına armağan olsun.
Dağlardan köyleri geçip gidiyor. Gölge kısmı. Bölgeyi güvercin savaşın uçakları. Yüksek yerlerde açan O kahraman efsanedir dillerde.
Vallahi harikaydı ama çok korktuk. Çok alçaktan geçti.
Çok korktuk. Çocuklar ağladı vallahi.
Ama harika bir şey. Çok gurur duyuyoruz onlarla. Allah'ım e, askerimize zeval vermesin. Bu vatanımız için çok çok mükemmel, harika insanlar.
Allah onları hep korusun. Hep göklerde olsun Türk uçakları.
yirmi dokuz.
Çok seviyoruz Bülent abi.
Bizim Merzifon beşinci Ana Hava Jet Üssü Komutanlığımızın e, organizasyonunda yapıldı. Çok da güzel oldu. İnşallah gelecek nesillerimiz çok yakın bir zamanda gök kubbede, gök vatanda Kaan'ı uçarken görecekler. İnşallah bu aksiyonların her birisini kendi milli ve yerli uçaklarımız, savaş uçaklarımız yapacak. Arkadaşlarımızın yaptığı çalışma çok başarılıydı, çok anlamlıydı. Hem vatandaşlarımız hem bizler çok gururlandık. Allah kaza bela vermesin.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yerine bağlı beşinci Ana Jet Üs Komutanlığı'nda görevli yüz elli birinci Filo'ya bağlı F on altı Muharip Savaş Uçakları'nın selamlama geçişlerini izledik hep birlikte.